Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Hayırlı günler herkese, hayırlı akşamlar. Bu haftaki mezatımızı TikTok ve YouTube'dan paylaşacağım arkadaşlar. Takım takım. Şimdi kuşlarımızı bugün itibariyle eşe attığımız kuşlar var. Elimizde biraz fazla aynı takımlardan, kıyamadığımız takımlar. O takımlardan kendi kuşlarımızdan çıkartacağız. Siz değerli dostlarla inşallah paylaşacağız. Bütün camiadaki sevdiğimiz abilere, kardeşlere, herkese çok selam olsun arkadaşlar. <clears throat> Yani eşe dosta tavsiye ettiğim kuşlar. Şimdi birinci takımdan başlayalım. Arkadaşlar Kör serisi perçemliler arkadaşlar. Epeydir bu takımlardan vermiyorduk biliyorsunuz. 3 takım kendime ayırdım. Birkaç takımda, 3 takımda size çıkartıyoruz arkadaşlar. Bozkirli Kör familyası perçemli serisi. Dur. Koy Fatih. Arkadaşlar bir çift Jefferson perçemli serisi. Gene hiç çıkarmayacağım bir takımdı. Perçemlerden bir çift Jefferson. Bu taraftaki erkek sarı boncuk var bunların ayaklarında. Boncuktan bunları özelden vereceğiz arkadaşlar. Bugün çıkarttığım kuşları ihale usulü değil de özelden arayan eşimize dostumuza vereceğiz hep bunları, bilginiz olsun. Arkadaşlar beyazlardan gene tutmuş bir takım kırmızı boncuklar. Büyüklerden altlarına gelenlere garantilidir gene bunların da. Tutmuş bir takım eke arkadaşlar bunlar da gene. Yavrular çok uçurulmuş. %80, %90 perçemli gelir bunların altında. Bir takım da beyazımız. Arkadaşlar özel seri dediğimiz Jefferson'lar bunlar da. Bozdumanlı kirli. Evveliyatı çok eski bozdumanlı kirli gelirdi zaten, bilen arkadaşlar uçuranlar çok. Bir çift daha gene böyle büyük takımlardan. Bozdumanlı kirli perçemliler. Lila gibi bir boncuk var ayaklarında bunların da. Boncuktan bana söyleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Bunlar da bir takım beyazlardan, perçemlerden. Dişi genç daha, kanadı kuyruğu yeni dizdi. Yeni eş atıyoruz. Erkek büyük çapraz kardeşler bunlar da. Bir takım beyaz perçemlerden.
Evet arkadaşlar, bir takım bozkirlerden gene. Bu bozkirleri de biliyorsunuz zaten, kör familyası. Bozkirler, koylar. Arkadaşlar, erkek bıyıklıdır. Boncuk yok bunların ayağında. Erkeğe bıyıklı. Dişisi düz. Evet arkadaşlar, böyle hafif perçemi belirli belirsiz bunların da. Yine bu kuşlarımız da Jefferson'dır arkadaşlar. Büyük bu kuşlar. Yaşları var. Altları çalışan. Özel seri dediğim arkadaşlar. Erkek böyle hafif titrektir. Titrek kafadır erkek. Bilginiz olsun. Arkadaşlar, yine en büyüklerden bir takım. İkisi de perçemli. En büyük yaşlılardan bir takım daha arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunlar da Fransa'da oynayanlar. Bunlar kardeşleri Fransa'da çok güzel işlere imza atmıştı. Gene bir takım daha bozkirli perçemlerden, körlerden bozkirli perçemler arkadaşlar. Yeşil boncuklar.